Din din. Şşş. <laughs> Şşş. Allah! Hoca kaburgası ne? DJ Sunar Ahmet, animasyon Kaan Mesut. <laughs> Hoca kaburgasını kırdı. Hocam merhaba. Lan. He? Kazamız belamız kutlu olsun. Lan hala uslanmadınız. Kocaman adam oldunuz. Yetmedi mi disiplin? Hocam biz bir şey yapmadık ki. Bir şey mi? Yetmemiş gibi de okulu yakmakla, hocalarınıza türlü türlü şakalarla, müdüre bilerek acılı dürüm yedirdiniz. Adam nasıl olsa hala 2 haftadır okula gelmedi. Hocam ne acı biber Allah aşkına ya. Adam hala 2 haftadır tuvalette gelmiyor. Benden daha dün 35 tane tuvalet kağıdı istedi. Bey bey çık artık. 5 yıl oldu. Hanım tuvalet kağıdı bitti. Yine getir. Zam geldi. Yok anasını. Yani artık bıktım. Oğlum nasıl acı biber koyduysan adam 4 yıllık koma gibi bir şey kalmış orada. Hocam ne oldu? Bak bak ne yapacağım. Tık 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 tık. Kanka sen. Adam ya bu.